Bir Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir son satış tarihi bulma çalışması. Arkadaşlar bu sefer başrollerde Excel'in yeni fonksiyonlarından çapraz ara XLOOKUP var. Burada bir satış tablosu var. Tarihler artıyor burada. Çeşitli müşteriler, ürünler var. Bu çok kriterli bir son satış tarihi bulma işlemi. Geliyorum çapraz ara. Evet, belirttim. Bu kullanımda doğru olanı çoklu kriterden döndürmek için özel bir kullanım yapıyoruz. Bir deyip şeylere gireceğiz. Bir doğru, true anlamında arkadaşlar, bir sıfırın biri. Evet, belirtiyoruz. Müşteri alanında tablo yapılırsa dinamik olur. Eşittir bu olacak. Tablo yapılma hep söylüyoruz. Tablo ile ilgili oynatma listemiz var. Tablo tanımları, tablo yapıları diye bakarsanız yüzlerce videomuzda bulabilirsiniz. Çarpı dedim. Bir koşul daha vereyim. Çünkü adetin de sıfırdan büyük olsun ki anlamı olsun bulduğumuz şeyin de. Evet, bu şekilde başka koşullar varsa yapılabilir. Gerisi bakın bunu hallettik. Devam ediyoruz. Döndürülen dizisini tarih olarak belirteceğiz. Çünkü tarihleri istiyoruz. Devam ediyoruz. Çapraz arada ne vardı? Bulunamıyorsa yok desin veya geçtim. Tam eşleşme değil mi? Hep genelde yaptığımız. Bir de devamında burada işte son tarih için sondan başa arama olan -1'i de buraya taşıyoruz. Bu kadar. Böylelikle bu arkadaşımızın son şeyi veya herhangi bir başka bir şeyi buraya koyarsak onun son tarihi gibi şeyleri düşünebilirsiniz.